Aynen. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys çekiyoruz yine. Arkadaşlar neden 3 saniyede konuşmuyorum? Çünkü niye diye soracaksınız tabii ki de. Çok uzatmayayım. Arkadaşlar 3 saniye sonra bazen video da kapanıyor, biliyor. Kapatabiliyor. Kaliteden dolayı videolar kapanabiliyor ama artık tabletimizi güncelledik. Her şeyini yaptık, hazırladık her şeyini. Artık zaten böyle görünecek şeyler. Böyle görünecek. İşte falan. Bildirimleri falan ayarladım. Saat, şarj falan böyle görünüyor. Tableti güncelledim. Artık videolarım. Artık hep Brawl Stars beklemeyin benden arkadaşlar. Stumble Guys, bir Stumble Guys ve bir Brawl Stars çekeceğim. Artık Stumble Guys çünkü kanalımızın bir parçası oldu. Ondan dolayı. Şimdi yeteneklere baktığımızda Power Jump'ımız 11 seviye oldu. Ben yaptım bugün. Arkadaşlar eğer ben bu 100 elmas yaparsam isim önerileriniz ya konuşamadım. İsim önerilerinizi yoruma yazmanızı bekliyorum. 20 elmas çıkarsa çok çok iyi olur bana göre. Çünkü ben 20 elmas çok istiyorum. Bir keresinde 500 elmas çıkmıştı. O zaman YouTube kanalım var mıydı? Vardı. Ama çok bilinmiyordu. Şimdi bu yollara geldik şimdilik. 36 abonedeyiz hala. Abonelerimiz çok fazla artmasa bile bir şey olmaz. Zaten şu anlık amacımız 40 abone olmak. 40 aboneye ulaşırız diye düşünüyorum. Lafımı daha fazla uzatmadan oyunuma geçelim. Ne oynasak? Burada siz ben video çekmeden önce Yaz Partisi oyunu vardı arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Ben çok seviyordum kendisini. Şimdi de yaz sıçraması gelmiş oyunu. Arkadaşlar yüzümü merak ediyorsanız yüzümü gönderilerden bulabilirsiniz. Bilmeyenler için. Eğer kanalıma eskiden takip ediyorsunuz ve şu anda izlemiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz ve eski takipçilerden olan sesimi görmüş olabilirsiniz. Ben videonun konusu Stumble Guys, ben YouTube'a anlatıyorum. Ne saçma. Aa bak iyi kişi olması da çok iyi. Ben Drago ile oynarım burada. Çok iyi olur.
Hem de voleybol topumun olması burada çok iyi olmuş. Yaz partisinde eskiden Hug vardı. Ama baloncuk özelliği vardı orada. O çok işe yarıyordu. Kaçıyordum ben. Ben kaçmıştım. O ben buradan nasıl geçmedim? Ha, geçtim. Geç. Kanalımızın parçası olan Stumble Guys. Arkadaşlar bu arada oylamayı bitirdim. Oylama bitti. Hem oylama bitti. Cevaplar bitti. Cevabı kazanan Brawl Stars oldu ama tabii ki de arkadaşlar cevap ikisi de. Ben niye hep düşüp duruyorum da. O şimdi çok iyi bir şey yap. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama daha çok yol var. O bak adamın önüne geçtik, çok güzel. Koş koş. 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 Ben voleybol topuna dönüşünce yavaşlıyorum. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar neden çok sık video atmıyorum? Çünkü arkadaşlar kursa yazıldım. Kurstan dolayı videolar atamıyorum. En son attığım video galiba Ünvan Comeback'ti. Aynen Ünvan Comeback'ti. Animasyon, bu animasyon da kötü gibi. Kötüymüş. Ben yine animasyon seçeyim. Hemen bugün yarım saat mi çeksek? Yok, şarj yetmez. Şarj yetmez. Bunu ben animasyonları seçeyim. Ben 150 kile 150 anahtar yaptım da açacağım. Bu arada onu da söylemiş olayım, neden yetenek almıyorsun bunlarla diye. Bana önerim, ben kartopunu önermiyorum. Kartopu kötü gibi. İnşallah 50 abone olursak canlı yayın açarız. Tamam guys, canlı yayınları açarız. Brawl Stars canlı yayınları açarız. Ama bu hayallere daha fazla girmeyelim. Animasyon seçelim. Hemen bunu seçiyoruz. Çok iyi. Sahrul seçmeyelim. Benim en sevdiğim karakterlerden olan No Cap'ın seçeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun tabii ki de MH falan. Lal yazıyor üstünde. Lalapalal adından esinlenmiş galiba. Eskiden bu çok kullanılıyordu. Aa bak. Samsung bildirimleri Apple'a dönüşmüş galiba. Boralo'dan mesaj geldi. Neyse boş verin. Biz kendi kanalımıza odaklanarak.
Arkadaşlar, eğer shorts videosu atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Artık shorts videolarını da başlarız belki. Sadece bir maçlık oynayacaktık. Şaka şaka yapıyorum. Bir maç daha oynayıp videoyu kapatacağız. Hatta Battle Dash Teams oynasak mı kapatsak? Yok, Fruity Flask oynatmadan kapatalım çünkü işler var biraz. Ne işi ya? Kısa video. Kısa video olacak. Kısa video dediğim, neden her zaman uzun videolar çok fazla görüntüleme almasa bile en azından şu an 2000 görüntüleme yapmışız. İyi olmuş bu. Aa bak, usta varmış. Benim karşıma full şampiyon geliyordu eskiden. Şampiyon odasına girmiştim. Şampiyonlar Ligi odasında platin zamanı. Prime zamanım kaçtır? Arkadaşlar, isterseniz 50 abone olduktan sonra belki soru cevap yaparız. Hatta yarın soru cevap yapabiliriz. Bugün sorularınızı yazarak soru cevap yapabiliriz. İsterseniz tabi bu videoya, yani ne söyleyecekken düştüm ya. Bu videoya 5 like veya 3 like gelirse soru cevabı başlayabiliriz. Soru cevap serisine başlayabiliriz. Arkadaşlar, ben videoyu burada kapatayım. Yine güzel bir video daha çıkardık. İnşallah öyle olursa. <laughs> Tabi. Yarın belki veya öbürsü gün Brawl Stars videosu gelecek. Yeni güncelleme geldi zaten Brawl Stars'a. Star Park geldi. Onu da görmediyseniz Brawl Stars'a girip bakabilirsiniz. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.